Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizinle birlikte efendim Coffee Talks'un üçüncü bölümündeyiz. Malum ilk iki bölümde bir çiftimizi konuşmuştuk. Bir de kurt adamla vampir gelmişti. Ee, onların hayatları hakkında az buçuk bilgi edinmiştik. Sonrasında devam etmiştik yayınımıza. Ee, şimdi ise üçüncü günümüzden devam ediyoruz. Yükleyelim. Devam ediyoruz. Barista Miray olarak geçiyor. Perşembe yirmi dört Eylül iki bin yirmi. Hmm. Şimdi oldu. Bir üye kaybetmelerine rağmen Super Spice'ın Smiles'ın son albümü bir milyon kopya sattı. Vlog çekme dersi bazı özel okulların müfredatında yer almaya başladı. Ork İşçi Sendikası iş yerinde ırk ayrımcılığı yapılmasın istiyor. Sanırım doğru yerden başlattım. Hoş geldiniz. Selam. Bir kupa ballı süt lütfen. Tabii hanımefendi. Ben bu. <laughs> Servis et. Ballı süt. Ballı sütünüz hazır. Teşekkürler. Afiyet olsun. Hey Miray, görünüşe göre içeride kedi var. Oha, benimle birlikte girmiş. Sakin ol, girsin. Selam kedicik. Ne arıyorsun? Süt mü istiyorsun? Selam barista. Evet, biraz süte hayır demem. Oha! Hayalet görmüş gibisin. Hayır, yani özür dilerim. Kabalık etmek istememiştim. Form değiştiren bir Nekomimi görmeyeli uzun zaman olmuştu. Halka açık yerlerde pek böyle yapmıyoruz. Sanırım pek Nekomimi arkadaşın yok. <laughs> Var diyemem. Sizler kedi formunu genelde seyahat için kullanıyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam. Doğru.
Kedi formuyla dolaşmak kulağa daha pratik geliyor. Ben olsam ben de ins- eee, şey iki ayaklı formunda dolaşmazdım. Yani evet. Neyse, devam etmeden önce sütümü alabilir miyim? Ah pardon. Ne tür süt alırsınız? Sadece süt. İlave bir şey? Evet. Süt. Yanına da hiçbir şey. Ben kedili ablayı çok beğendim bu arada. Güzel gülüşlü hanımefendiye taze süt. Teşekkürler. Reşit olmayan bir kıza mı asılıyorsun? Sadece iltifat ediyordum. İltifat için teşekkürler. Gerçekten çok iyi. Afiyet olsun. Senin gibi bir gen- genç kızın bu saatte ne işi var? Genç kız değilim ben. Kendi başımın çaresine bakabilecek bir yetişkinim. Hmm, pek yetişkin gibi gözükmüyorsun. Ne? on sekiz yaşındayım. <laughs> Evet işte genç kız diye buna diyordum. Senin gibi yaşlı bir kadın olmadığım kesin. Ayrıca on üç yaşından beri kendi paramı kazanıyorum. Yani artık kesinlikle bir çocuk değilim. Nasıl yani? Kesin biliyorsundur. Ee, bilmiyorum. Oha, yoksa sen... Hadi söyle. Eğer yasa dışı bir şey dönüyorsa ya da tehlikedeysen iki defa gözlerini kırp. <laughs> Gerçekten mi? Benim gibi şirin bir yüz bile mi? Kesinlikle. Cidden T V'de veya sosyal medyada beni hiç görmedin mi? Züppeler gibi gözükmek istemiyorum ama pek ana akım medyayı takip etmiyorum. Züppe. Fakir ama aydınlanmış mantığı diyorsun. Anladım. Fakir kısmı sensin sanırım. Bir şey sipariş etmemişsin. Ne? Bir kupa kahve bile alamıyor musun? <laughs> Onun iş bazında pek başarılı olduğunu söyleyemem. Gerçekten mi? Bazen düşünüyorum da bu kafe ben olmadan sağ kalabilir miydi? Neyi bekliyorsunuz hanımefendi? Hadi sipariş verin. Bu bir hizmetçi kafe simülas- simülasyonu falan mı? Peki ne sipariş vermek istersin? Her zamankinden.
Her zamanki. Anlamadım ne olduğunu. Espresso içiyordu değil mi? Kedi kıza mı gıcık oldun? Ben sevdim. Espresson hazır. Hmm, her zamanki gibi iyi. Beğendiğine sevindim. Bekle. Bir dakika. Sen tanıdık geliyorsun. Popüler bir grubun üyesi misin? Rachel Florencia mısın sen? Super Smiles grubundayken mezun olup solo kariyerini başlatan. Hı hı. Bir şeyler biliyor musun hanımefendi? Bu bizi ilk sorumuza götürüyor. Burada ne işin var senin? Süt içiyorum. Ciddiyim. Beni görüyorsun değil mi? Cidden süt içmek için buradayım. Nasıl oluyor da bu kafe bir sürü garip kişiyi çekiyor? Aslında gerçekten bir sürü alışılmadık müşterimiz var. Pop ikonunun ziyareti bir ilk oldu tabii ki. Süt içmek için gelmiş olsa bile. <laughs> Oley, başarım açıldı. Hayır cidden. Neden buradasın? Şey bilirsin. Gençlerin tipik sorunları işte. Babamla kavga ettim. Ve işte buradayım. Ah anlıyorum. Senin gibi bir pop ikonunun bu saatte gezinmesi doğru mu? Benim için endişelenmene gerek yok. Kediye dönüşebilirim. Şimdi gerçekten endişelendim. Neyse, neler oldu? Babam tartıştık. Çalıştığım işten memnun değil. Mesleğime her zaman olumsuz açıdan baktı. Ama yaptığım işi seviyorum. Annen bu işe ne diyor? İş hakkında o ne düşünüyor? O birkaç sene önce vefat etti. Bunu duyduğuma üzüldüm. Önemli değil. Baban eğlence sektörü hakkında neler biliyor? Yıllar önce gösteri dünyasındaydı. Yani evet, az çok bir şeylerden anlar.
İyi akşamlar Miray. İyi akşamlar daha önce hiç görmediğim kızlar. Daha dün görüştük. <laughs> Şaka yapıyorum Freya. Her neyse Miray. Evet efendim. Boğaz ağrısı için bir içeceğe ihtiyacım var. Bu kardeşine ballı limonlu yeşil çay verir misin? Özel içecek hazır. Vay vay vay. Bu da nesiymiş? Özel öksürük şurubun. İsim nedir bunun? Ee, öksürük şurubu. Tabii öyledir. Bakalım tadı kokusu kadar güzel mi? Of be. Çok iyiymiş. Gününüz nasıl? Devrede ilginç bir şeye rastladınız mı? <laughs> Evet evet. İlginç bir şey oldu mu? Aslında vardiyamda ürkütücü bir şeye rastladım. Anlat hadi, anlat hadi. Duymak istediğine emin misin? Evet. Rastladığım ürkünç şey maaşımdı. Cidden mi? Evet, bugün ödeme günü. Ve A T M'ye uğradım. Ne korkutucu bir manzara. Sendika protestosu dışında aslında her şey yolunda. Yolunda olduğunu nasıl söylersin? Burada kendi başına dolaşan bir genç ünlümüz var. Bu buraların güvenli olduğunun iyi bir kanıtı değil mi? Hey! İçecek ve mekan için teşekkürler. Şimdi geri dönüyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Hı hı. Yalnızca oturdu ve bir şeyler okudu. Bence bir kahve dükkanında yapılabilecek en sıradan şey bu. Yani yazarken sen de hep aynısını yapıyorsun. Sanırım haklısın. Neyse, nerede kalmıştık? Ha evet. Burada ne yapıyorsun geç hanım? Fark ettiysen saat oldukça geç oldu. Kaçacak bir yerim yoktu. Ve burası hoş görünüyordu. Anladım. Kısaca bir bara gitmek istedin. Ama reşit değilsin. Değil mi? <laughs> Nasıl anladın? Artık zihinde mi okuyabiliyorsun ihtiyar? Onun yaşlarında bir kızım var. Ne dediklerini çevirmek oldukça basit.
Özellikle de her gün onlarla ilgilenmek zorundaysan. Neden burada olduğunu bilmiyorum. Ama her şey düzelecek. Buradayken her problemini unutabilirsin. Dostum, sen polissin. Başkasının kızıyla ilgilenmek onun işi değil. O bir polis. Bu tamamen onun işi. Sakin ol Freya. Bu kadar gergin olma. Evet. <laughs> Polis bey şimdiden çok daha iyi hissetmemi sağladı. Kendin de biliyorsun Freya. Burası oldukça güvenli. Değil mi Memur Georgie? Tabii ki buralardaki en güvenli yer burası. Hey, bu kadar övgü fiyatlara da yansır umarım. Ne? Bana öyle bakma. Polissin sen ihtiyar. Öyleymiş gibi davran. Suçlarla ve güvenliği sağlamakla uğraşıyorum. Başkasının kızıyla nasıl ilgileneceğini nereden bilebilirim? Bilmen lazım. Sen de bir babasın. Oh, haklısın. Arkadaşlar, sizi duyabiliyorum, biliyorsunuz değil mi? Gerçekten mi? Gördün mü Freya? Duyma yetisi gayet iyi. Bu kendini korumasına yardımcı olur. Her neyse Bayan Rachel. Rachel Hanım sizi buraya ne getirdi? Diğerlerine söylediğim gibi babamla kavga ettim. Ha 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 ha. Niye gülüyorsun? Ben de kızımla her gün kavga ediyorum. Hey, bunu zaten, bunu neden söylüyorsun? Çünkü doğru. Çocuklarımla hep kavga ederim. Bu çok normal. Aslında bakarsan tartışmamız sonlandığında birbirimize daha da bağlanıyoruz. Ne? Çünkü işler sakinleşince onlar hakkında bir şey öğrenmiş oluyorum. Onlar da benim hakkımda bir şey öğrenmiş oluyor. İşleri çözümsüz bırakmadığımız sürece tartışmak işleri daha ile getirir. Ama bu çok sık oluyor. Bu gece olan saygısız kav- sayısız kavgalarımızdan sadece birisiydi. Eskiden böyle değildi. O şey olmadan önce. Solo kariyerinin öncesinden mi bahsediyorsun? Hayır, annem vefat etmeden önce. Kavgalarınızdan sonra ne oluyor? Hmm, hiçbir şey. Konusunu açmıyoruz. Başka bir kavga başlayana kadar. Çözülmemiş sorunlar tehlikelidir. Kolay değiller. Ama birbirinizi daha iyi anlamalısınız. Kabul etmek istemesem de anlaşmazlıklar birini tanımanın en iyi yollarından biri. Kendi kanındakileri bile. Ama annem varken hiç bu kadar büyümüyordu. Beni anlayan tek kişi oydu. Babanı da anlamıştı.
Belki bu tartışmayı annenle de yaptı. Ve annen ikinizin arasında bir arabulucu rolü oynamıştı. Bu mümkün. Annem aramızda olmadığına göre vasim olarak rol oynayacak biri de yok. Ve baban en iyi anlaşmacısını kaybetti. Bekle bir saniye. Bunu hep yaşıyoruz demiştin. Bu sefer niye kaçtın? Kızım hiç kaçmamıştı. Bekle. Belki de kaçan taraf hep ben olduğum içindir. <laughs> İşimi bahane ederek. Bunu onaylayabilirim. Evet, hep buraya kaçarım. Ama maalesef bunu yeniden söylüyorum. İkiniz de aranızdaki sorunları çözmelisiniz. Çözülmemiş sorunlar tehlikelidir. Her türlü ilişki için. Neler yaşadığınızı az çok anlayabiliyorum Rachel. Gençken ben de kaçmıştım. Şu an ailenle aranız iyi mi? Evet. Ne zaman ve nasıl oldu? Dürüst olmam gerekirse ben de emin değilim. Birden oldu. Belki daha da uzağa kaçmalıyım. Yani kendi paramı kazanıyorum. Babama bel bağlamak zorunda değilim. Hmm, bunu önermezdim. Neden? Ben bir yetişkinim. Hiçbir yetişkin ben bir yetişkinim demez. Kendini düşünmek için biraz zaman tanı Rachel Hanım. Ve babanın bakış açısını çözmeye çalış. Eminim ikiniz de bu durumu aşabilirsiniz. Yetişkince. Acele karar vermene gerek yok. Bundan pek emin değilim. Sadece kendine biraz zaman tanı. Ama şimdi eve gitmeni öneririm. Saat çok geç oldu. Ben de eve gitmeliyim. Seni bırakabilirim. Ama babanla hemen konuşmana gerek yok. Direkt odana git. En azından evde güvende olduğunu bilmek onu rahatlatacaktır. Bu daha net düşünmesini sağlar. Haklısın. Gerçekten tam bir polissin Georgie. Tabii ki öyleyim. Öyleyse nerede yaşıyorsunuz Rachel Hanım? Neko Town'un batı kesiminde. Oh, uzakmış. Yine de beni eve bırakacaksın değil mi? İhtiyar. Tabii ki bırakacağım. Seni de bırakmamı ister misin Freya Hanım? Hayır, gerek yok. Motorum var. Emin misin? Yüzde yüz. Tamam o zaman biz gidiyoruz. Teşekkürler Miray ve Freya. Dikkatli gidin. Görüşürüz Miray.
İşte gittiler. Evet. İstersen daha oturabilirsin. <laughs> Yok ya. Benden bu kadar. Yazma işi nasıl gidiyor? İyi gibi. Bunu duymak güzel. Yine de bir sürü işi aynı anda yapıyorum. Teslimat gününe zor yetiştirdim. Böyle devam edebilir miyim bilmiyorum. Neden itiraf etmiyorsun? Müdürüne kitap olayından bahset. Kim bilir? Belki anlayış gösterir. Tabii tabii. Tebrikler Freya. Al, parayı hak ettin. Git bir tatile çık ve romanını bitir. Rüyamda görürüm. Pek ayın elemanı sayılmam. Bilemezsin. Kim bilir, belki beni diri diri gömer. Of, bu baskı. Tek bir şeyden eminim. Bu kafenin anlatılacak pek çok hikayesi var. Yani evet, sanırım yarın da buradayım. Kapımız sana her zaman açık. <laughs> Bahse girerim öyledir. Tamam o zaman, kendine iyi bak. Yolda dikkatli ol. Çok sevgili YouTube, bugünlük sizinle burada kalmış olalım efendim. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Biz Twitch chat ile birlikte devam edeceğiz dördüncü bölüme. Öpüldünüz. Bye.